Hayatta bazı sessizlikler vardır. Öyle dışarıdan değil, içeriden gelir. Kimse fark etmez. Sen gülümsemeye devam edersin, konuşursun, yaşarsın. Ama içinde bir cümle sürekli yankılanır. Bunu ben yaptım. Ve işte tam orada başlar en derin çatlak. Çünkü insan başkasını affetmeyi öğrenebilir. Ama kendini affetmek işte o bambaşka bir yolculuktur. Çünkü kendine kızmak kolaydır. Bunu neden söyledim? Orada neden sustum? Neden korumadım kendimi? Neden bıraktım onu? Ya da neden tutundum bu kadar? Ve bu sorular büyür, küçük bir pişmanlıktan sessiz bir iç savaş başlatır. Çünkü geçmişe ne kadar dönersen kendini hep aynı yerde suçlarken bulursun. Ve tuhaf bir şekilde bazen bu suçluluk sana hak edilmiş gibi gelir. Sanki acı çekmek bir ceza değil de bir tür kefaret olmalıdır. Ama hayat böyle işlemez. Suçluluk büyüdükçe seni değil, hayatını küçültür. Kendini cezalandırdıkça zaman senden uzaklaşır ve sen fark etmeden yaşamaktan vazgeçersin. Çünkü zihin şöyle der: Bu kadar hata yapmış biri güzel bir şey yaşamayı hak etmez. Ve bu yalan. Bir kere kabul edildi mi insan her güzel şeye mesafeli olur. Sevilmek zordur, mutlu olmak ağır gelir çünkü içten içe şunu hissedersin: Ben hala kendimi affetmedim. Peki ne zaman başlar bu içten içe kendini suçlama hali? Bazen çok erken, çocukken duyduğun bir cümleyle. Senin yüzünden böyle oldu. Bak ne hale getirdin herkesi. Ve sen anlamını bilmeden suçlanmaya alışırsın. Zamanla bunu içselleştirirsin. Ve büyüdüğünde artık kimse sana bir şey demese bile sen kendine demeye devam edersin. Kimi zaman da bir kararla gelir suçluluk. Bir tercihle. O an elinden gelenin en iyisini yapmışsındır aslında. Ama yıllar sonra başka bir gözle bakıp kendine kızarsın. Unutursun, o kararı o anda sahip olduğun bilinçle verdin. O halinle, o şartlarla. Ama bugünkü gözle kendine hüküm vermeye çalışırsın. Ve bu kendi mahkemende ömür boyu süren bir duruşmaya dönüşür. İşte bu yüzden bazı insanlar bir şeylere başlayamaz. Yeni bir ilişkiye, yeni bir hayale, yeni bir yola. Çünkü içeride bitmemiş bir dava vardır. Kendini affetmediğin sürece hiçbir şey tam başlamaz. Sen kendini affetmediğinde hayat da seni affetmez sanırsın. Ama asıl mesele o değildir. Asıl mesele sen kendine hala inanmıyorsundur ve inanmadan başlamak mümkün değildir. Kendini affetmek kolay bir cümle gibi durur. Ama içini kazıdığında orada sadece bir hata değil, kendini cezalandırmak için kurulmuş bir düzen bulursun. Çünkü suçluluk sadece bir duygudan ibaret değildir.
Zamanla kimliğe dönüşür. Kendine sürekli bunu ben yaptım demek. Bir noktadan sonra ben zaten hep böyleyim fikrine evrilir. Zihin acıya alışır. Acı öngörülebilirdir ve bazı insanlar için mutlu olmak, huzur duymak tanıdık olmayan bir şeydir. O yüzden bilinç dışı sana fark ettirmeden şöyle der: Eğer affedersen rahat edersin. Ama rahat edersen bir daha hata yaparsın. Ve sen bu korkuyla yaşamaya başlarsın. Kendine cezalar yazarsın. Bir süre mutlu olmayacağım. Kimseyi sevmeyeceğim. Yeni bir şeye başlamayacağım. Çünkü içten içe şuna inanırsın. Acı çekmek sorumluluk almaktır. Oysa bu sahte bir denge halidir. Gerçek sorumluluk kendini suçlamak değil, kendini onarmaktır. Kendini suçlamak kolaydır çünkü hareketsizdir. Orada kalırsın. Kendini döversin ama hiçbir yere varmazsın. Zihin, bak sorumluluğu alıyorum der. Ama aslında değişmemek için o duygunun arkasına saklanıyordur. Affetmek harekettir. Yeni bir seçimdir. Ve bu yüzden zordur. Çünkü affettiğinde yeniden sorumluluk alman gerekir. Kendine yeniden inanman gerekir. Ve belki de en zoru yeniden yaşamaya cesaret etmen gerekir. Bazı insanlar affetmez çünkü o kişi ben değildim diyemezler. Yani geçmişte yaptıklarıyla yüzleşmekten korkarlar. Ama affetmek o kişiyi inkar etmek değildir. Tam aksine, evet ben buyum ama ben bu halimle bile gelişebilirim diyebilmektir. İnkar etmek kaçıştır. Ama affetmek tam ortasında durmaktır. Ve orada kalıp kendine şunu diyebilmektir. O halimle bir hata yaptım. Ama bu şu anki beni tanımlamaz. Kendini affetmek haklıyım demek değildir. Ama artık kendini mahkum etmeyeceğini söylemektir. Çünkü insan bazen yıllarca kendi içindeki mahkumun gardiyanı olur. Kapıyı açmak elindedir ama açmaz. Çünkü alışmıştır. Çünkü özgürlük korkutur. Ama bilmen gereken şey şu: sen değiştin ve affetmek o eski versiyonunla vedalaşmak demektir. Suçluluk seni cezalandırmak için değil, kendine dönmeni sağlamak için vardır. Eğer orada kalırsan seni çürütür ama oradan geçersen seni olgunlaştırır. Peki gerçekten kendini affetmek mümkün mü? Yaşanmışı silemezsin. Söylenmişi geri alamazsın. Yarayı yok edemezsin. Ama o yarayla barışabilir misin? Asıl soru bu. Çünkü kendini affetmek bir geçmişin üzerini örtmek değil, o geçmişe yeni bir anlam vermektir.
Bu bana ne öğretti? Bu hatayı neden yaptım? Kimdim o zaman? Kimim şimdi? Bu sorularla başlar affetmek. Suçlamadan, kaçmadan, saklamadan. Kendini affetmek önce şu gerçeği kabul etmektir. Sen o hatayı o bilinçle yaptın ve şimdi o bilince sahip değilsin. İnsan dönüşür. Bu doğanın en basit yasasıdır. Ama sen kendini geçmişte tutarsan bugününü geçmişin gölgesinde yaşamaya mahkum edersin. Kendini affetmek kapıları açmaz hemen. Ama içeride bir sesi susturur. O iç ses günlerdir, belki yıllardır şöyle diyordu sana: Sen yapamazsın. Sen mahvettin. Senin yüzünden oldu. Ve sen o sesi ciddiye aldığın sürece bir şeylere başlamak hep yarım kalır. Ama bir gün içinde daha başka bir ses belirir. Ben değiştim ve artık o eski ben değilim. İşte o gün ilk adımı atmışsındır. Affetmek bir lütuf değil, bir sorumluluktur. Kendine karşı, geleceğine karşı. Çünkü affetmediğin her şey bugününü zehirlemeye devam eder. Sevilmek istiyorsan önce kendinle barışmalısın. Güvenmek istiyorsan önce kendine inanmalısın. Yeni bir yola çıkmak istiyorsan eski yolun yüklerini geride bırakmalısın. Kendini affetmek unutmak değildir. Ama artık o acının seni yönetmesine izin vermemektir. Ona bakabilmek, hatta ona teşekkür edebilmektir. Çünkü seni buraya getiren işte o eski halindi. Ve sen artık farklısın. Fark ettiğin için, yüzleştiğin için, geliştiğin için. Bu yüzden affetmek bir son değil, bir başlangıçtır. Hayatına ilk defa kendi sesinle adım atmaktır. Başkalarının hükmüyle değil, kendi merhametinle. Ve kendine şunu söylemektir: Evet, hata yaptım. Ama bu beni kötü yapmaz, bu beni insan yapar. Ve ben hala kendimi sevmeye devam edebilirim. Kendini affettiğinde içeride bir şey değişir ve dışarıdaki hayat da onu takip eder. Çünkü hayat sen kendine inandığında yeniden başlar ve gerçekten hiçbir şey kendini affetmeden başlamaz.